Herkese merhaba. Bu videoda Akbank kredi kartı limitini nasıl düşürebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için Akbank uygulamasını açıyoruz ve giriş yapıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra alt tarafta limitini azaltmak istediğimiz kredi kartımızı seçiyoruz. Açılan ekranda üç noktaya dokunuyoruz ve menüyü açıyoruz. Daha sonra menüyü yukarı kaydırıyoruz ve kart ayarlarına giriyoruz. Kart limitini düşürmek için limitlerini yönet seçeneğine dokunuyoruz. Kart limit güncelleme seçeneğini seçiyoruz. Ekranı yukarı kaydırıyoruz ve istenen kart limiti kutucuğuna istediğimiz yeni limiti yazıyoruz. Limiti yazdıktan sonra isterseniz alt taraftaki kutucuğun işaretini kaldırarak kart limitinizin otomatik artırımını kapatabilirsiniz. Daha sonra devam butonuna dokunuyoruz. Açılan uyarı penceresinde limitimi azaltmak istiyorum butonuna tıklıyoruz. Son olarak bilgilerimizi kontrol ettikten sonra onaylıyorum butonuna dokunuyoruz. Bu sayede kredi kartı limiti azaltma talebini vermiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.